Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, beklediğimiz ürünler geldi. Hem Forex'in hem Mobas'ın yeni seri amfileri arkadaşlar. Şimdi ilk önce en çok merak ettiğim amfiyle başlıyorum videoya. Mobas'ınkileri yarın çekeceğim. Forex'in XAP 350.4 D Class bir amfi. Bayağı da iddialılar. Hani hem performans hem ses kalitesi konusunda. Şimdi amfiyi bir açıp hep birlikte görelim. Malzeme kalitesi de üst düzey. Yani kutu çok büyük olmamasına rağmen, amfi çok büyük olmamasına rağmen gayet ağır bir amfi. Bakalım içine kadar açacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hep birlikte hepsini görmüş olacağız. Şimdi bir kutu açılımı yapalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kutuyu açtığımızda zaten kutunun kalitesi olsun, işte amfinin şuradan bile performansı, yani malzeme kalitesi, performansı gayet güzel. Şimdi bu modelden bu seriden 3 model var arkadaşlar. 84 AB Class, 354 D Class, bir de 1800'e 1 mevcut arkadaşlar. Şimdi şurada ilk sayfada şöyle gösterelim gücünü. 84 modeli AB Class, bu D Class demiştik. Arkadaşlar 2 ohm'da 600 gibi ciddi bir gücü yazıyor. Yani 2 ohm'da 600 almak ciddi bir altyapı ister. Şimdi bakalım giriş terminalleri olsun, hoparlör girişleri olsun vesaire. Bakalım kalitesi nasıl, hep birlikte görelim. İç yapısı olsun, hepsini göreceğiz. Evet arkadaşlar, efsane duruyor malzeme kalitesi, boyası vesairesi. Şimdi şuradan giriş terminallerine de bakalım. Şöyle gördüğünüz üzere giriş terminalleri de çok üst düzey duruyor malzeme kalitesi olarak. Giriş terminallerine de bakalım. <clears throat> Ayar vesaire konusunda gayet iyi. 30 Hz 500 Hz arası, yani midrange'lerinizi rahat rahat sürebilirsiniz. Sıkıntısız. Şimdi arkadaşlar iç yapısını da merak ediyorduk. Şöyle döndürelim. Gayet de ağır bir cihaz. Dolu dolu bir cihaz olduğu belli. Hani şöyle söyleyeyim, karışım benim 25 santim, ortalama 1,5 karış, yani ne yapar? 35-45 santim civarında bir cihaz. Çok da kalın değil, gayet güzel. Bir de şunda, bu seride şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Hepsinin boyutu aynı. Yani 4x80 de aynı boyutta, 1800'e 1 de aynı boyutta, 350'ye 4 de aynı boyutta. Yan yana koyduğunuzda güzel bir tasarım yapılabilir, yani yapılsın diye o tarz yapmışlar. Şimdi biri kısa biri uzun olduğunda biliyorsunuz tasarımda biraz şeylikler oluyor böyle görselde, ya o niye kısa kalmış, bu niye şey olmuş, hepsini aynı boyutta olsa ne güzel olur falan diye düşünenler için o konuda güzel bir çalışma olmuş. Kasa olarak hepsi aynı boyut olarak. Şimdi içini de hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, içini de şöyle sizlerle paylaşıyorum. Gayet de güzel. Zaten gücü şu tarafa çıkış, yani çıkışta olan şu bobinlerden az çok anlayabiliyorsunuz. Voltaj katındaki trafolarda gayet başarılı. Gayet kendini belli ediyor. D klas olmasından dolayı soğutucusu da gayet güzel. Hani kalınlığı olsun, ağırlığı olsun. Bence kolay kolay hani keseceğini sanmıyorum. 63 voltluk kondansatörler mevcut. Yani voltajı gayet yüksek. Gücü de ona nispeten başarılı diyebiliriz. Zaten montajını yaptıktan sonra da bir testini yapacağım. 2 ohm'da bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle iyice tasarımını gösterelim arkadaşlar. Gayet de güzel. Yüzey temas malzemelerin kalitesi de gayet başarılı. Ya işte bu tarz amfilerde en önemli, yani yaşanabilecek en büyük sıkıntılardan bir tanesi, ya malzemeler SMD olduğu için değiştirmesi biraz problem oluyor. Ama AB klaslarda hani yeni tasarımlarda da var AB klasta ama genelde parçaların hepsi normal boyutta. Ama D klas amfiler dijital olduğu için genelde makinalarda, yani elde genelde değil de makinalarda monte edildiği için söküp takmak, arızasını bulmak da biraz zorlanıyor insan. Ama servis tabi ölçüm yapılacağı yerleri bildiği için kolay kolay hani zorlanmayacaklardır. Zaten çoğu firmada şeyi oluyor. Ne o cihazın şeması olduğu için hemen arızayı bulup tamiri gerçekleştiriyorlar. Ama tabi ileriye yönelik biraz çip krizi <laughs> olduğu için belki D klas amfilerin biraz daha şeyi düşebilir. Ama güçlü AB klas amfiler inşallah gelecek diye tahmin ediyorum. Derken hep böyle güçlü D klaslar geliyor. Bakalım hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, yarın inşallah bir müsait zaman olursa sizin için güzel bir test videosu da çekeceğim. 2 ohm değerini ben de çok merak ettim. Dragstar'dan sonra acaba nasıl? Çünkü bu da 600 civarında veriyor. Yani Dragstar'da gerçi 4 ohm'da veriyor değeri ama yani bu da 2 ohm 600 watt az bir değer değil. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Mobas amfilerin de yeni modellerinin videosu da gelecek arkadaşlar.